Brandenburg'da soruları yanıtlamak için vatandaşla buluşan ve burada yuhalanan Almanya Başbakanı Olaf Scholz bu kez farklı bir protestoyla karşılaştı. Üstsüz göstericiler Berlin'de açık havada konuşmaya hazırlanan Scholz'un yanına kadar gelerek başbakanı durdurmak istedi. Üzerlerine "Gaz ambargosu şimdi" yazan protestoculara Scholz'un güvenlik ekibi müdahalede bulundu. O sırada ellerini birleştiren Scholz'un sakinliğini koruduğu ve gülümsediği görüldü. Alman lider, Başbakanlıkta Federal Hükümetin Açık Günü etkinliğinde konuşmak için hazırlık yapıyordu. Dünyanın gündemine oturan gösteri, Almanların yaklaşık üçte ikisinin liderlerinin ve onun koalisyonunun çalışmalarından memnun olmadığını gösteren bir anket sonucunun ardından geldi. Almanya Şansölyesi enerji politikasıyla eleştiriliyor. Berlin'in Ukrayna'ya karşı savaşında Rusya'ya avantaj sağladığı iddia ediliyor. Insa tarafından Bild am Sonntag gazetesi için yapılan araştırmaya göre Almanların sadece yüzde yirmi beşi Sosyal Demokrat'ın işini iyi yaptığına inanıyor. Bu oran mart ayında yüzde kırk altıydı. Yine Almanların yüzde altmış ikisi Başbakan Scholz'un görevini kötü yürüttüğünü söylüyor.